Ya SMX-R85, SMX-R85, SMX-R85. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Arkadaşlar bu videomuzda Rampage SMX-R85 tanıtacağız. Yanlış hatırlamıyorsam doğru söyledim. Modeline de tekrardan göz gezdireceğiz birazdan. Arkadaşlar ilk kutu incelemesini yapalım. Ondan sonra kutu içeriğini ve oyun testini de gerçekleştirmiş bulunacağız. Bulunacağız. Bu olmaz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Arkadaşlar bu inceleme videomuzda Rampage'in SMX-R85 modelini inceleyeceğiz. İlk kutunun üzerinde neler var onları göstermek istiyorum ben size. Geçelim şimdi diğer kameramıza. Evet arkadaşlar, kutu açılımını da gerçekleştirelim. Kutumuz da gerçekten sağlam. Yani hiçbir zarar gelmemiştir ürüne. Bıçağımızı da açalım. Efsane bıçak ya. Yine kılıfına koyalım. Kimseye bir zarar gelmeden. Evet. Gayet kolay açıldı. Wow. Gözüme parlayan direkt kablosu oldu. Kablosu çok farklı. Bu kablodan ilk defa görüyorum ben. Sanki içinde kablo yokmuş gibi. Evet, kutu içeriğinden neler çıktı bakalım. Burada uzayan bir kullanım kılavuzu ve burada garanti belgesi de olması gerekiyor. Teknik bir bilgi veriyor bize. Aynen. Güvenlik talimatı, üretici firma vesaire vesaire, şu anlık bir önemi yok. Bunları atalım kenara. Evet. Mouse'un hafifliği, yakışıklılığı göz kırpıyor. Kutumuzu da kenara alalım. Benim dikkatimi çeken, siz görebiliyor musunuz? Yani bu kablo bu şekilde olmaz yani. Kendi mouse'umda bile olmuyor. Bunun içinde kablo var mı diye şüphe duyuyorum. Evet, biraz gövdeden bahsetmek istiyorum. Gövdemiz ABS plastik ve her tarafı Delikli. Gerçekten de benim hoşuma gitti. Ve ultra hafif olması da avantaj. Çok dikkat çekiyor yani. Görünümü olsun, RGB şeritleri olsun, makro tuşları olsun benim çok dikkatimi çekti. Dikkatimi çeken ikinci husussa kablosu. Kabloya da videonun ortalarında tekrardan değineceğim. Gerçekten çok hoş. Yani şu şekilde anlatayım. Mouse'unuzu bıraktığınızda şu şekilde kablo olduğunda mouse'unuz hafiften şu şekilde oynar. Ama bunda öyle bir durum yok. Bakın bu şekilde istediğiniz gibi yani balık sırtı bile örülebilir. Şaka bir yana arkadaşlar, mouse'umuz gerçekten hafif, ultra hafif, 72 gram ağırlığı var. Standart mouse'lar bile 110 gram, 130 gram olabiliyor. Ve bunun en büyük avantajı da arkadaşlar sağ el ve sol el için de kullanım mevcut. Bunu yazılımı üzerinden de değiştirebilirsiniz. Burada bir tuşumuz bulunuyor. Toplamda 8 adet tuşumuz bulunuyor. Scroll tekerleğimizin etrafında bir aydınlatma maalesef yok. Şimdi de mouse'umuzu bilgisayarımıza bağlayalım. Bir aydınlatmalarını görelim. Evet arkadaşlar, şerit aydınlatma RGB'leri bize göz kırpıyor ve ayrıyetten de burada Rampage'in logosunun bize göz kırptığını görebiliyoruz. 6400 DPM'e kadar çıkıyor. Bunu yazılım içerisinde de DPM'leriyle oynayabilirsiniz. Ben mesela yazılımları pek sevmiyorum. Çünkü yazılıma gir, onu DPM'ini ayarla. Ben arkadaşlar scroll tekerleğinin arkasında bulunan makro tuşuyla DPM'i ayarlamayı daha çok seviyorum. Daha kolayıma geliyor. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde tıklayarak bakın zaten uyarıyı da RGB aydınlatma bize vermiş olunuyor. Bence bu gayet başarılı. Artı bir puan. Evet arkadaşlar, güzel bir konuya değinmek istiyorum. Atıyorum DPM'inizi 1200'e ayarladınız ve 1200 DPM'in sarı aydınlatma yanmasını istiyorsunuz. Bunu ayarlayabiliyorsunuz yazılım sayesinde. Yazılımın içine de gireceğiz, göz gezdireceğiz. Evet dostlarım, mouse'umuzun yükseklik ve genişlik boyu bence standart, ideal. Benim elime tam oturdu ve çok rahat hareket ettirebiliyorum ben. Ve şu şekilde yanda şeritlerimiz var. Bunlar da güzel, göze hoş gözüküyor. Ve RGB'lerimiz Baş parmağımızdan serçe parmağımıza kadar gidiyor. Scroll tekerleğinde dediğimiz gibi bir aydınlatma yok maalesef. Kablo uzunluğumuzda 1.6 metre, gayet standart, güzel. Ben gerçekten beğendim. Beğendiğim birkaç unsur daha var. Delikli olması birinci unsurlardan bir tanesi. İkincisi kablonun gerçekten kullanışlı ve ergonomik olması beni gerçekten çok mutlu etti. Çünkü ben kablomu takıldığında mouse'umu hep sürekli çekiyordu. Bunda öyle bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü bıraktığınız gibi kalıyor, bir kabloda gerginlik olmuyor. Evet arkadaşlar, atlayanlar için tekrardan söylemek istiyorum. Arkadaşlar, mouse'umuz iki sağ ve sol eliniz için uygun yazılımla tuşları atayabiliyorsunuz. Bu gerçekten bu mouse için çok güzel bir unsur. Ben çok beğendim sağ ve sol olmasını. Ben sağ kullanıyorum. Sol bu zamana kadar hiç kullanmadım ama elbette solda kullanan vardır. Mouse'umuz RGB aydınlatmalı ve scroll tekerleğinde bir aydınlatma yok ama o da olmasa da olur. Burada bir Rampage logosu göz kırpıyor bize. Bu hoşuma gitti. Kablosu hoşuma gitti. Artıları var. Eksilerini de kullana kullana
Eternal, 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 eternal. Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core.